Merhaba sevgili dostum, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldin. Bugün konumuz ders çalışma yöntemleri. Bu öyle bir konu ki ara ara hatırlamak lazım, ara ara böyle konularımızı, yöntemlerimizi güncellemek gerekiyor. Çünkü beden öyle bir şekilde çalışıyor ki hem beden hem de zihin bazen aynı yöntemi kullanarak ders çalıştığımızda çok fazla zaman ayırıyor olsak da insan duyarsızlaşabiliyor, donuklaşabiliyor ve birazcık böyle öğrenme performansı düşebiliyor. O yüzden bugün anlattığım yöntemler, anlatacağım yöntemler belki de senin o e, duraklamanı hızlandıracak, çok daha öğrenme performansını artıracak diye düşünüyorum. Hazırsan başlayalım. İlk sorumuz şu. Hocam ders çalışma yöntemlerimi geliştirmek istiyorum. Hangi stratejileri kullanarak daha etkili bir şekilde çalışabilirim? Şimdi ilk başta ortamı hazırlamamız çok önemli. Ders çalışma yöntemlerinde insan çok acayip gaza geliyor. Şunu yapacağım, beş saat çalışacağım, on saat çalışacağım. Gaza gelmek en büyük düşmanlarımızdan birisi. Bu noktaya girmeden önce bir bak bakalım ders çalıştığın ortam sana uygun mu? Bazısı mesela okulda ders çalışmayı sevebilir, kütüphanede ders çalışmayı sevebilir, kafelerde bile ders çalışmayı seven insanlar var. Sana iyi geliyor mu, gelmiyor mu? Gerçekten performans gösterebiliyor musun? Bu önemli. Ben mesela hayatta dışarıda ders çalışabilen bir insan değilim. Benim için evimde, kendi masamda, odamda olmam çok önemli. Ve odanda çalışırken masanın belli ölçüde dikkatini dağıtacak unsurlardan uzak olması lazım. Ortalık çok dağınık olursa, yatağın dağınık, ortam dağınık, orada yediğin meyvelerin kabuklarıyla beraber tabak duruyor. Bunlar senin dikkatini dağıtır. Minikmiş gibi düşünme. Bu kadar küçük detaylar bile senin performansını etkiliyor. Ne kadar sana iyi gelen bir ortam olursa o kadar iyi. Senden parçalar olursa, sana motivasyon verecek kalemler, aksesuarlar, bunlar da böyle olayı, ders çalışma sürecini daha keyifli hale getiriyor. Benim en sevdiğim aksesuarların başında renkli kalemler, fosforlu kalemler geliyordu. Bir de mesela ben üniversite sınavına hazırlanırken masamın yanında mantar bir panom vardı. Mantar panomda İstanbul Üniversitesi'ni çok kazanmak istediğim için İstanbul Üniversitesi'nin o meşhur kapısının fotoğrafı vardı. Bir iki tane de motivasyon cümlesi koymuştum. Ara ara böyle kendimi gaza getirmek istediğimde, motivasyonum düşmüş gibi hissettiğimde oraya bakıyordum ama o masa bana özel bir masa olduğu için çok keyifli hissediyordum. Bu önemli. Önce ortamı hazırlıyoruz. Bir de dikkat dağıtıcı şeylerden uzak durmak gerekiyor. Masada telefon olması, ortamda televizyon olması, bunlar ders çalışma katilleridir. Bunlara dikkat etmek lazım.
E, ne kadar performans gösterirsen göster, o bildirim geliyorsa senin dikkatini dağıtır. Telefonu başka bir odaya koymakta çok ama çok fayda var diye düşünüyorum. Ortamı hazırladık ve artık ders çalışmaya hazırız. Burada peki hangi seviyede ders çalışmam gerekiyor? Şimdi burada önemli olan ilk başta çok yoğun çalışmak mı yoksa istikrarlı ve sürdürülebilir bir şekilde çalışmak mı? Kesinlikle uzun vadede başarıyı sağlayan şey sürdürülebilir bir şekilde çalışmak. Peki bunun için ne yapacağız? Normalde çalışma kapasiten ne? Bir buçuk saat mi? Birden beşe, altıya, yediye çıkarsan bir hafta, iki hafta sonra o bir buçuk saati bile tekrar yakalaman zor olacaktır. Bizim yapacağımız şey bir buçuk saatse bunu on beş dakika artır. Yavaş yavaş hızını artırman lazım. Birden aşırı yüklenme yaparsan sonrasında bu tamamen ters teper ve performansını olumsuz etkiler. Herkesin kendi çalışma hızı vardır. Özellikle grupla beraber ders çalışırken ya da sınıftaki arkadaşlarınla kendini kıyaslarken kimisi matematikte oturur mesela bir saatte o konuyu anlar. Ve sen o noktaya gelip bir saatte sen de anlamak isteyebilirsin. Bazı arkadaşların bir saatte çözdüğü soru sayısı bellidir. Sen de onlar kadar hızlı ve seri bir şekilde, doğru bir şekilde soru çözmek isteyebilirsin. Ama eğer ben bir şekilde çok hızlı olmaya çalışırsam, kendi hızımı aşmaya çalışırsam ne oluyor biliyor musun? Birincisi başarısız hissedebiliyorum. Çünkü herkesin alışkanlığı, yatkın olduğu dersler, birçok şey birbirinden farklı. Burada yapacağımız şey kendi hızımıza göre ayarlamak. Başkası bir saatte elli soru çözüyorsa sen otuz çözebiliyorsan hiç elliye zorlama kendini. Birden elli yapmaya çalışırsan ne olur biliyor musun? O belki de yavaş yavaş gittiğin zaman anlayabileceğin dersi hızlanmaya çalıştığın için başarısız hissedersin ve bu da sende o dersi bırakmak, o derste kaçınmak gibi bir durum ortaya çıkartabilir. Kendi hızında ilerlemen çok önemli. Genelde çok çalışmanın verimlilikle ilgili olduğunu zannederler ama psikolojik anlamda baktığımız zaman durum tam tersi olabiliyor. Şimdi diyelim ki bir çalışma eğrisi düşünelim. Sen bir saat çalıştığın zaman on soru çözebiliyorsun. üç saat çalıştığın zaman ne olacak? otuz soru çözmüş oldun. Şimdi buraya kadar her şey normal. üç saat yerine altı saat çalıştığım zaman mantık düz bir şekilde ilerleyecek zannediyoruz. Yani altı saatte altmış soru çözebilirim, altı konu çalışabilirim. Ama sistem, insan beyni böyle çalışmıyor. Ne oluyor biliyor musun? Bir yer var, kırılma noktası. Ondan sonra çalışmaya zorladığın zaman performansın düşmeye başlıyor. altı saat çalıştığında sadece belki dört buçuk konu çalışabiliyorsun. kırk soru çözebiliyorsun. Yani biz kendimizi aşırı çalışmaya boğduğumuz zaman performansımız azalıyor, dikkatimiz azalıyor, çalışma motivasyonumuz düşüyor. Burada kendin için en ideal saati belirlemek çok önemli. Çünkü sekiz saatlik çalışma bazen iki saatlik çalışmadan daha az değerli olabiliyor. Doğru zamanı bulmak çok değerli. İşe yarayan yöntemlerden bir tanesi, çok bence ben de çok kullanıyorum bu yöntemi.
Öğrendiğin konuyu başkasına anlatmak. Şimdi önünde bir mevzu var. Özellikle sözel derslerde bu çok daha işimize yarayan bir teknik. Öncesinde o konuyu bir anlamaya çalışıyorsun. Sonra onun bir özetini çıkarttın, bir akış hazırladın. Bunu beraber çalıştığın arkadaşlarından birine anlattığın konu zihnine böyle kazınıyor. Yani bir insanın hafızasına bir bilgiyi yerleştirmenin en iyi yolu onu başkasına bir öğretmen gibi anlatmak. Sen de bazı derslerde başkasına anlatma yöntemini kullanabilirsin. Özet çıkartmak birçok öğrencinin en çok kullandığı yöntemlerden, en çok yorucu olan ama en çok hoşa giden yöntemlerden birisi. Çünkü bir sürü sayfalar yazıyorsun, ortalık kalabalıklaşıyor ama bu her zaman verimli olmuyor. Özet çıkartmak iyidir ama olabildiğince kısa bir özet ve anahtar kavramları vurgulaman lazım. Bize ana konuyu hatırlatacak anahtar kavramlar bulabilirsek, onun özetini olabildiğince kısa bir şekilde çıkartırsak bu çok çok daha faydalı olacaktır. Uzun özetler bizi çok yoruyor, buna gerek yok. Birçok öğrencinin kullandığı çok işe yarayan yöntemlerden birisi de bilgi kartları hazırlamak. Mesela bir konuyu çalışıyorsun ya, ufak ufak bir A dört kağıdından da kesebilirsin. Böyle elimizin, avucumuzun içine sığacak kartlar. Bu kartların üstüne mesela bir önceki gün çalıştığımız konuyla ilgili bir iki formül yazabilirsin, hatırlatıcı kelimeler koyabilirsin. Bunu yanında çantanda taşıyıp böyle ara ara boş zamanlarında o bilgi kartlarını sırayla gözden geçirdiğin zaman beynin dün öğrendiğin ya da bir önceki gün öğrendiğin bilgileri geri çağırıyor. Hafızanın en önemli kuralı nedir biliyor musun? Biz öğrendiğimiz şeyleri ne kadar çok kullanırsak zihnimizde o kadar çok yer kaplıyor. İşte burada o hafıza kartları, bilgi kartlarını kullandığımız zaman öğrendiğimiz bilgileri geri çağırmış olacağız. Bu da onun zihnimizde daha fazla ve kalıcı bir şekilde yer etmesine yardımcı olacak. Ve son bir şey daha söylemek istiyorum. Doğru yerde ders çalışmak kadar önemli olan bir şey de doğru yerde dinlenebilmek. Bazen arkadaşlar geliyor, diyor ki ben diyor uykumdan feragat ettim, ben uyumadım, hiç dinlenmiyorum, hep çalışıyorum ama bu iyi bir yöntem değil. Arada çalıştığımız zaman şöyle düşün, bir tarlayı ekerken İç Anadolu'da, Ankara'da bir dönem buğday ektiniz ya, ertesi sene tarladan daha fazla verim alabilmek için onu nadasa bırakmanız gerekir. Zihnimizde de haftalık böyle nadas zamanları olması lazım. İdeal olan uyku seviyemizi bozmamamız lazım. Bu hafızamızı olumsuz etkiliyor. Haftanın bir günü yoğun sınav dönemlerinde bile yarım gün çalışma şeklinde, öbür türlüsü ciddi anlamda zorlayıcı olacaktır. Biraz önce bahsettiğim aşırı çalışmanın olumsuz etkisini burada da görebiliriz. Birazcık dinlenirsek dinlenmemiz bile çalışma hükmünde sayılabilir. Gelelim bir diğer soruya. Bir konuyu anlamakta zorlanıyorum ve bu motivasyonumu kaybetmeme sebep oluyor. Bu durumu nasıl aşabilirim? Şimdi ders çalışma sürecinde aslında başarısız olduğunu söyleyen öğrenci arkadaşlarımın en çok yaşadığı sorunlardan birisi bu.
Alıyorsun, genelde matematik olur, sayısal derslerde böyle problemler çok yaşanıyor ee, ve anlamaya çalışıyorsun. Anlamaya çalıştığın zaman birkaç soruyu çözemedin. Arka arkaya mesela yaptığın sorular yanlış çıktı ve bu müthiş bir hayal kırıklığı oluşturuyor. İnsan burada şöyle bir zihinsel hataya düşüyor. Matematikte zorlanıyorsam onu hiç çalışmayayım. Bazen bunu farkında olmadan yapıyor insan. Mesela hangi derste iyiyim ben? Tarihte iyiyim, coğrafyada iyiyim ya da edebiyatta iyiyim. Ona çalışmaya başlıyorum. Ne yaptım? Birazcık daha zorlandığım konuyu geri plana attım. Asıl iyi olduğum mevzuyu hep önüme getiriyorum. Asıl önemli olan derslerden birini hep arka plana attım. Eğer mesela matematiğe ihtiyacın varsa ama sen hep belli bir dersi çalışıyorsan, başarılı olduğun bir dersi, bu ister istemez seni başarılı yapmayacaktır. İstediğin bölümü, istediğin üniversiteyi kazanamayacaksın. Bundan dolayı durumu kabullenmemiz gerekir. Sen matematikte zorlanıyorsan onu görmezden gelmek yerine matematikte benim bir problemim var diyebilmen lazım. En başa dönmek gerekiyor. Eksiklik nerede başlıyor? Seviyeni düşürüp çözebileceğin kadar kolay seviyeye inmen lazım. Eğer başarılı olmak istiyorsan çözebileceğin, eksiğinin başladığı yere dönmen lazım. Ne yaparsın? Herkes anlıyor. Sen de anlamadığını çaktırmamak için aa süper, harika, çok güzel ama sorun var ortada. Bunu kabullenmek gerekiyor. Özellikle zorlandığımız derslerde bazı arkadaşlarla şefkatli ve yardımsever olan, yargılayıcı değil, onlarla birlikte çalışmak, takıldığımız soruları sormak, bunlar önemli mevzular. Birlikte çalışmak fayda sağlıyor. Öğretmenlerini teneffüste ya da başka alanlarda yakaladığın zaman öğretmenlerin kızabilir bana burada ama yakasına yapış. Ben bunu anlamadım, ben burada zorlanıyorum, bu soruyu nasıl çözebilirim diye birazcık onlara böyle e, yardım talep edersen eninde sonunda sana yardım edeceklerdir diye düşünüyorum. Bu önemli bir mevzu. Anlamadığımızı sormamız gerekiyor ama bir sorun yokmuş gibi davranırsak o problemi çözemiyoruz. Şimdilik ders çalışma konusunda söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.